Evet arkadaşlar, gecenin sonundayız ve yorulduk.
Yorulduk değil mi? Ateş yaktınız, odunlarımızı dağıttınız.
Evet.
Evet.
Ve de
Sizce burada ayılar olur mu?
bence olur.
Olur mu? Olmaz mı?
Gölde ne olur?
Gölde ne olur?
İçinde var.
Su yılanı anne. Bir kere görmüştüm ayakta.
Ama ne yaptık? Sıra kahvemizde değil mi? Közde kahve.
Evet.
Evet. Of mis.
Arkadaşlar size bir tane hikaye anlatayım mı?
Anlat bakalım.
Biz dereye gitmiştik. Orada küçük bir tane dere vardı. Biz yavru balık toplamaya çalışıyorduk. Arabamdan besleyecektik. Arabam öbür taraftaydı. Ben de annemlerin tarafındaydım. Sonra şey oldu. Böyle biz yaparken duman çıktı. Sonra ne oldu biliyor musun? Yılan benim tarafımda geldi ve
Evet.
benim ayağıma sarıldı, beni sokuyordu.
Ee, ciddi misin? Korkmadın mı? Ama öyle yaparsan sandalyemiz bozulur.
Ayağımdan aldım aldım. Benim, benim terliğimin içinden geç.
Senin terliğinin içinden de mi geçti?
Evet. Ben attım ama.
Oo, bunu o zaman bu bu bunu o zaman dikkat etsinler değil mi?
Ben attım. Arkadaşlar sakın bağır.
Arkadaşlar sakın derede oynamayın bizim.
Değil mi?
Ben bağırdım.
Ailelerinden ayrılmasınlar değil mi?
Ben bağırdım böyle koştum babamı.
Evet.
Tamam. Kahvemiz oluyor mu?
Alıyor alıyor.
Arkadaşlar canınız çekerse inşallah siz de yaparsınız bir gün.
Yapabilir. Ya da dereye
Baba
O
ya da
çocukların canı kahve çekmez.
zaman hoşça kalın diyelim mi kızlar?
düşer.
Olur.
Değilim.
Hoşça.